Paço ne yapıyorsun?
İyiyim. Çocuklar nerede?
Çocuklar havuza girmişler.
Aa, bizim havuz.
Evet, hadi bakalım mı? Hadi gel bakalım.
Bakalım bakalım ne yapıyorlar.
Allah Allah, bu havuzu sen mi getirdin yoksa Paço?
Evet, ben getirmiştim.
Çok teşekkür ederim.
Daha önce top doldurmuştuk buna.
Oo!
Oyun mu oynuyorsunuz çocuklar?
Çocuklar hepsi girmiş.
Oo, yüzüyorlar. Çok eğlenceli. Çocuklar, bu havuzun içine top dolduralım mı? Hemen deviriyoruz.
Oo!
Hadi bakalım.
Döküyoruz. Masal, Masal geliyor. Masal geliyor.
Kaybolacaksınız. Kaybolacaksınız.
Oo!
Yaşasın.
Hem suyun içinde hem toplarla.
Yağmur nasıl, beğendin mi? Çok çok güzel değil mi?
Çok eğlenceli.
Ata ne yapıyorsun? Top mu atıyorsun? Tamam, çok güzel.
Aa.
Ama su atmadan top atalım istersen.
<laughs>
Hop, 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 hadi bakalım. Top savaşı başlıyor.
Top savaşı.
Top savaşı.
Hadi bakalım.
Hadi. Su değil, su değil, su değil.
Top savaşı.
Ata su değil.
Top savaşı.
Top savaşı. Hadi bakalım.
Hadi Masal, sen de at bana top. Hadi bana top atın.
Oo, Yağmur'a da atalım.
Aa, hadi.
Masal'a da atalım. Denize de atalım.
Aa, ataya da attım. Ay yağmur, yağmur. Ay ata.
Allah, ata düştü be. Go.
<laughs> Çok eğlenceli.
Tamam çocuklar, şimdi size çok güzel bir haberim var. Hepimiz dışarı çıkıyoruz. Sonra teker teker içeri giriyorsunuz, tamam mı? Hay gel bakalım Yağmur.
Hadi bakalım Yağmur.
Paço, sana çok teşekkür ederim bu havuzu getirdiğin için. Çok güzel.
Ne demek ya?
Çocuklar da çok eğlendi.
Çocuklar oynasın. Ben onun için yapıyorum her şeyi, biliyorsun.
Ama evet, ama ben süper kahraman olduğum için sudan korkarım ve yüzmeyi bilmem. Süper kahramanların bir tek kötü yönü var.
Aa.
Çok güçlüler ama sudan çok korkarlar.
Aa.
Evet. Bir tek kurtuluşum var.
Aa.
Suya düştüğüm zaman birisi sütüm verirse ancak o zaman kurtulabilirim. Yoksa hiçbir şekilde kurtulamam.
Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Şimdi onu bitireceğim.
İstersen şöyle yapalım. Şu topları bir toplayalım Paço. Değil mi? Hadi bakalım.
Bence de topları toplayalım.
Ben o zaman başlıyorum topları toplamaya.
Ortalığı temizleyelim.
Başlıyorum topları toplamaya.
Allah!
İmdat boğuluyorum!
Pardon.
Boğuluyorum! İmdat! İmdat! Kurtarın beni! Kurtarın! Kurtarın beni! Boğuluyorum!
Bitirdim onu.
İmdat! Süper kahraman boğuluyor!
Boğuluyorsun.
Boğuluyorum! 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 İmdat! İmdat! Kurtarın beni! Kurtarın! İmdat! Yüzme bilmiyorum. Sütüm nerede? Sütüm! Süt!
Aha! Ne oldu buna?
Sütümü içtim.
Sana ne oldu?
Sütümü içtim.
Ne alakası var canım?
Masal, sana çok teşekkür ederim. Sen neden böyle yapıyorsun? He?
Seni bitirecektim Sütmen. Yine bitiremedim.
Sütümü içtim. Güçlendim artık.
Allah!
Gel buraya.
Hayır! Ben daha güçlüyüm.
Gel buraya.
Hayır! Hayır!
Artık buradan çıkamayacaksın Paço. Tamam mı?
Sütten nefret ediyorum.
Artık buradan çıkamayacaksın. Seninle bir daha oynamayacağız değil mi çocuklar?
Sütten nefret ediyorum.
Şimdi
Sütten nefret ediyorum.
çocuklar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Masal, sütlerimizi alıyoruz. İçiyoruz, hepimiz güçleniyoruz. Hadi bakalım gelin.
Çocuklar!
Evet çocuklar, sütlerimizi içiyoruz. Hepimiz süt içmeyi çok seviyoruz değil mi? Seviyor musunuz? Sen de seviyor musun süt? Süt içelim, güçlenelim değil mi Yağmur? Hadi bakalım ne yapıyoruz? 1, 2, 3. Sütmen, sütmen, süt iç, güçlen. İçin sütlerinizi.
Sütten nefret ediyorum.
Ay, alkışlayın. Çok güzel.